Turgut abi tereyağı iyi almış.
Tereyağı iyi almış. Biz de iyisini alırız. Belki daha güzel.
Gelmiş.
Arkadaşlar, bu akşam burada mıyız? Nereye gideceğiz? Bas bas çabuk.
Bu akşam burada kalacağız.
Bir de kaldı çıktık.
Bir de buz gibi ya su ya. Yaz kış ya.
Ama su öyle olur abi.
Ama yine de
Kar suyu resmen.
İlgi duyan herkese karavancılığı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Biz dostlarımızla çok mutluyuz.
Flexi'yi bitirdim, Flexi'yi.
Al şunu götür içeri ya.
Yani titreyen gölde ne farkı var? Hiç bence.
Abi abi bunlar toz oluyor arkada, silmeden <laughs> olmuyor ya. Temizleyeceğiz. Ne yap?
22 yıldır birlikteyiz. Bu 22 yılın içerisinde bizde hep karavan vardır. Çünkü benim eşim eskiden beri bir karavan tutkunudur. Ben Başak Burcu olduğu için ona sürekli ayak uydurmaya çalışıyorum diyelim. Biz Avrupa'da gezdik, Türkiye'de gezdik. Evet, eşim o geçen sene 3 ay evde kaldığımızda şeker hastası oldu çıktı. Onun için bu kapatma hiçbirimize iyi bir şey getirmedi. Önce sağlığımızı düşünerek bir Karadeniz turu 3-4 senedir vardır kafamızda ama bir türlü gerçekleştirmek nasip olmadı diyelim. Ama şu anda buradayız. Kastamonu'ya bayıldım. Açıkçası bütün türbeleri <laughs> gezdik. Kaleye çıktık, külliyeleri gördük, el sanatlarını her yerden kendimize, çocuklarımıza, torunlarımıza küçük küçük hediyecikler aldık.
Pastırmasına, tereyağısına artık demiyorum çünkü kilo yapıyor. Yöresel yemeklerine hepsinin bir bir tadına baktık. Evvela benim çok sıcak bulduğum Kastamonu, hani ruhumuza, içimize böyle bir sıcaklık, hani gökdelenler olmadığı bir yer, her taraf ahşap, mis gibi tarih kokuyor, havası muhteşem. İnsanlar baktım çok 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 aşırı de temkinli. 5 yaşındaki çocuktan tut en yaşlısına kadar hepsi maske takıyorlar ki keza biz de gezerken maskeleri eksik etmiyoruz. Aşılandık, aşı kartlarımız var ama fazla kalabalığa girmek istemiyoruz. Bu gezi bizim için evvela sağlığımız için, sağlıklı bir şekilde kalabilmek ve aynı zamanda <clears throat> ülkemizin bu muhteşem güzelliklerini görebilmek ki ben keza Romanya doğumluyum, çift vatandaşıyım. Beş lisan bilirim, Avrupa'yı rahatlıkla gezebiliyorum. Ama dönüp dolaşıyorum. Buraya geldiğimizde içim bir şeyle doluyor. Yani bir coşku mu diyeyim. Sanki bu ülke çok çok daha güzel bizim gezdiğimiz, gördüklerimizden. Bütün karavancı arkadaşlarımız gelsinler, görsünler. Bu güzel yerler görülmeye değerdir. Ayrıca gittiğimiz yerleri mümkün mertebe çevreye temiz tutmaya çalışıyoruz. Karavancı olmak evvela çevreyi sevmek demektir. Hayvanları sevmek demektir. İnsanları sevmek demektir. Köylerdeki bütün insanlarla o kadar güzel iletişim kuruyoruz ki inanılır gibi değil. Çok misafirperverler. Ben bayıldım bu Kastamonu'ya ve seneye mutlaka bir daha ben bu turu yapacağım yani. O şimdi sen daha tanımıyor seni. Onun için karavana yaklaşan korumacı bir köpek. Ya bana ne anneye ne babaya ki bir aylıktan beri bizimle beraber iki yastığın arasında büyüdü. Keza şimdi de öyle. Tanıması gereken.
Tamam.
Anne bir zarar vermiyor bana. Ver. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Canım oğlum benim, kuzum oğlum benim.
Çok ülkeye gittiniz. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz yani? Nasıl bir duygu? Karavanı geçen.
Bakın bereketle geldik.
İşte böyle abicim bizim hayatımız.
Küpte gezerken alışveriş etmek üzere bir markete girdik. Ama bir yerden tanıyorum dedi.
Çekme abi.
Ama nereden?
Turgut da dedi ki nereden tanıyacaksın dedi. Hadi
Hanımın bir tanesi ama neden dikkatli ben açıkçası çok fazla çıkaramadım nereden tanıdım.
Tanıştık, onu anlatayım Kadriye abla.
Ha, onu da bana anlat.
Sana anlatayım ben onu. Manavgat'ta Side'deydik. Side'de o İsviçre Alplerindeki buzul göletlerinde. Bir de Slovenya'da.
Bir kayak merkezi var. O Krasnogora'da
Oluyor mu 6.30'da?
beyleri.
Karanlık mı oluyor?
Sabah 5.30'da kalkıyoruz. Onu bol yağda kızartırız.
Hakikaten kızartırız. Kemikler kendi kendine yanacak.
Foşur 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 böyle çok güzel.
Karavancılığa 85'te başladım. 85 senesinde Bursa'da karavan imalatı Ahmet Ahi vardı, Otocan. Hala çocukları devam ediyor. O bize iyi uygun fiyata bir çekme karavan vermişti. Ama ben o karavanı kullanamadım. Ondan sonra da işte bu 5. karavanımız. Biraz daha, biraz daha, biraz daha en son dereceyi bunda bulduk. Rahatı bunda bulduk. Pandemiden dolayı bir 3 ay evde kaldık. Ondan sonra bir daha bizi kimse tutamadı. Kaçtık, gezdik, yaylaya gittik. Biz Karadeniz'i merak ediyorduk ve seviyoruz bu yaylaları. Çünkü bize benim yaşıma göre ve bu pandemiden dolayı Ege ve Akdeniz çok kalabalık, sıcak. Herkes oraya tatile gidiyor. Biz herkesle beraber olmak istemiyoruz, korkuyoruz. Aşılarımız olduk ama yine de çekiniyoruz. Onun için dedik ki Karadeniz yaylalarda hiç olmazsa şimdi burada hala battaniyeyle yatıyorum yani, serin.